Bejder Bey. Hoş geldiniz. Tanıştırayım. Özgür Aseki. Timur Bey'in meşhur sağ kolu. Memnun oldum. Buyurun lütfen. Beğendiniz mi? İlginç bir zevkimiz var. Büyüklerim göndermiş. Yepyeni bir sayfa açıyoruz ya. Bildiğim kadarıyla yeni sayfalar bembeyaz olur Ejder Bey. İşte biz buna sanatın göreceliliği diyoruz. Bunlar belki sizin için sadece birer leke. Ama benim için geçmişten alınan dersler. Açılan her beyaz sayfada bu lekeler benim yardımcımdır. Ne güzel. Acaba bu özel ve derin sanat sohbetimizi burada bitirsek de... ...işimize mi odaklansak? Hani önümüzde çok önemli ve büyük bir sevkiyat var ya. Lütfen. Ejder Arcan. Son bir hafta içinde Londra'ya uçmuş. Bağlantısı Londra'da mı? Ya öyle ya da bağlantısıyla Londra'da görüşüyor. Neden bu adam ya? Belli ki yurt dışı bağlantıları var. Adem haklı. Tam sevkiyat öncesi Timur'un ortağı olduğuna göre. Benim kafam karıştı. Yani siz bu adamın bizim bilmediğimiz bir hikmeti mi var diyorsunuz? Biz bu sevkiyatın tepesine inersek bu adamın hikmeti mikmeti kalmaz diyorum abi. İnşallah Ayhan, inşallah. Adem sen de Yasemin Hanım'la bir konuş bakalım bu adam hakkında. Yüzün düştü. Yasemin Hanım hala bizimle değil mi? Emin değilim abi. Aa, sen nereden çıktın be? İstersen bizim evde sana bir oda verelim. Bu ne böyle? Aa, kovsaydın bari. Havuz kenarında foto atmışsın, canını çekti. <laughs> tabii tabii, kesin çekmiştir. Furkan nerede? İşte geldik asıl konuya. Ya telefonla aradım açmadı, uyuyor mu hala? Evde değil Defne'cim. Bak sen, neredeymiş? Babamın yanında işe başladı, öyle çok evde olmayacak artık. ...sizin gece gezmeleriniz de yalan oldu. Kim demiş onu ya? Hoş geldin. Aramışsın, dönecektim. Vaktim olmadı. Niye erken geldin sen ya? İyi gün. Fazla çalışmak olmaz. Takım çok yakışmış yalnız. İşe başlamışsın. Öyle oldu. E söyleseydin kutlardık ya. E kutlayalım, geç mi kaldık? E tamam o zaman, hemen çıkalım hadi. Biriyle kavga ettim. Kiminle? Benim tuvaletin kapısıyla. Durup dururken çarptı bana. Neden? Deli de ondan. Yanından geçiyordum bir anda hareket etti çarptı. <laughs> ben de sinirlenip ittim onu. <gülüyor> Komik <gülüyor> mi? Evet. Hmm. O zaman sana masayla olan çarpışmamızı da anlatmam lazım. Yanımda suç ortağı sandalyede vardı. Ne yaptım biliyor musun? Aa! Kedi kılığına girip onlardan intikam almaya karar verdim. Yanlarına sokulup kendimi sevdirdim. Sonra da gizlice hepsini tırmaladım. <laughs> ben de yap, ben de ya. Çok güzel. Tamam yapalım. Peki söyle bakalım sen tekir misin, sarmam mısın? Sarma. Kesinlikle sarmaz. Kaldır kapını. Serdar bir gelir misin? <laughs> Gelelim bakalım. Ece'den uzak duracaksın. Allah Allah, kızım benim bir şey yaptım yok. Çocuk kendisi geliyor. Kan çekiyor herhalde. Sus, sus. <laughs> ne yapıyorsun ya? Aa. Ne oluyor? Nevin bana kızıyordu da. Vallahi kusura bakma haklı. Bence de şikayetçi olmalısın. Bakın... ...beni gerçekten seviyor. Çok aşık. Kıskanıyor, biliyorum. Ya o gün zaten bir öfke patlaması yaşadı. Ben de hatalıydım, benim de hatam var. Rica edeceğim, böyle konuşma. Ya şiddetin bahanesi yok, olamaz da. Ben... ...sizi de bulaştırdım, bu şey... Ben gideyim en iyisi. Bir dakika öyle demek istemedim. Affedersin. Yanlış anladın. Yok ben. Ben gerçekten kimseye rahatsızlık vermek istemiyorum. Vermiyorsun zaten. İstediğin kadar kalabilirsin. Demin emin. Bir şey desene. Ya tabii canım nereye gidiyorsun? Nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum. Gerçekten. Çok iyi insanlarsınız. Yasemin ne kadar şanslısın. Güzeller güzeli bir kızın var. Öyle merhametli aslan gibi bir eşin var. Allah bir gün bana da nasip eder inşallah. Önemli bir şey mi oldu? Ya seni böyle çağırdım ama bir kadın var.